O kafandaki ne senin Alyosha?
Kurdele pürmüşürü. En iyisi yengem için tatlı.
Apukurya maskarası gibi olmuşsun. Çıkar şunu kafana.
Kurdelemi buldum ama sopa gitti.
Yemek başkası yapıyor ama ben öyle diyeceğim.
Öyle diyeceğim. Söyle bir daha.
Elinize sağlık anneciğim. Çok güzel oldu. Bravo. Elinize sağlık anneciğim. Çok güzel olmuş.
Afiyet olsun.
Annem.
Kim o?
Ay. Pembe elbise almış abim bana. Pembe elbise. Hem de roz bonbon.
Ay Yoşa.
Orası neden suyu? Tüy onlar. Ne tüyü? İnsan tüyü. Kıl işte. Ay.
Ay deme. Büyüyünce sende de olacak.
Sende var mı?
Alyosha, böyle sorular sorulmaz.
Ben sorarım.
Üzülme tamam.
Kimse görmesin o resimleri.
Tamam.
Fatih'ciğim.
Bunları gördüğünüzü sakın kimseye söyleme, tamam mı?
Söyleme.
Ten seconds later.
Cevat abim hep çıplak kadınların resmini çizmiş. Hem de anadan üryan, tünü.
Ee, resim yapmıyor. Ben şey yapıyorum. Ee, şunu yapıyorum. Böyle.
Ee, ne iş? Şey, e, heykel, heykel.
Çok güzel. Kralın ev gibi. Siz nasıl diyor?
Saray.
Burası saray.
Sanki saray gördüm de.
Ay çok güzel. Ama neresi güzel? Sen de güzel görmemişsin.
Ay Allah aşkına sen kendi yampiri bacaklarına baksana.
Suat, Nisa ve Aliye'nin odaları bu tarafta. Sizin odayı da gördünüz zaten.
Herkes burada.
Evet.
O zaman biz sessiz olacak diyor Atla.
Konuları konuşarak annemi daha fazla üzmeyelim.
Senin ömrün böyle geçti zaten. Annene sırtını yaslayarak.
Sizin amcama sırtınızı yasladığınız gibi mi?